Oh, Shinobi, Nobi, ha, tucking on into skin, ginger, ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late, too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before.
Kripto Tunan kanalından hepinize merhaba dostlar. Ee, şimdi zaten ben size sürekli e, söylüyordum ve söylemeye de devam ediyorum. Ee, Luna Terra'ya sürekli manipülasyon yapılmaya devam ediyor. Bu manipülasyonun e, arkasında olan en büyük isim de Binance borsasının e, C E O'su C Z'ydi. E, zaten Luna Terra'nın e, ayağını kaydırmaya çalışan kişi de e, zaten e, kendisiydi. Şimdi bir tane arkadaşa denk geldim. Bu arkadaşı buldum, okudum. E, bu arkadaş e, olan olayların derinine inmiş ve anlatmış. Birlikte bakalım. Şimdi Luna Terra e, tarafından yeni bir şeyin daha gün yüzüne çıkarmak istiyorum demiş. Aşağıda gösterdiğim adres Binance'ın etkisiz bir cüzdandır. Ve Luna'nın Bitcoin'leri buraya gönderdiğinde e, şu kelimeye bir bakalım. Balina uyarısı. Balina uyarısı etiketlerinde Binance'a gönderildi olarak göstermişti. Burada S S'ini çekmiş koymuş. iki. Film tadında olacağı için mısırlarınızı eksik etmeyin. Yani çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar. Ee, beni dinleyin. Şimdi Luna Vakfı'nın resmi cüzdanında, tamam mı, üç yüz on iki Bitcoin gönderilmiş. Ben de dedim ki kardeşim nereden geldi bu üç yüz on iki Bitcoin? Kendime sordum. Buyurun beraber bakalım demiş ve S S'lerini çekmiş. Devam edelim. Ee, üç yüz on iki Bitcoin aracı bir cüzdandan Luna'nın rezervlerine gönderilmiş. üç yüz on iki Bitcoin'in kaynağını aramaya devam ettim. Bir de ne göreyim demiş. on iki bin yüz kırk yedi Bitcoin tutan bir cüzdandan üç yüz on iki adet B T C arası, e, cüzdan kullanarak Luna'ya gönderilmiş. Burada da zaten S S'ini çekmiş arkadaşımız gördüğünüz üzere. E, dedim ki Allah Allah, geri kalan, e, on bir bin sekiz yüz otuz dört Bitcoin nereye gitti? Bir baktım ki bu da yeni bir cüzdana taşınmış. Neden ayırdılar acaba dedim diyor kendi kendime. Demek ki bunlar da Luna'ya ait ama resmi olarak göstermemek için üç yüz on iki B T C'yi fark edilmesin diye, e, aracı yola, yoluyla gönderilmişler demiş kendisi. E, sonra ben kendi kendime dedim ki peki bu on iki bin yüz kırk yedi Bitcoin nereden çıktı? Bu da aracı bir cüzdan olarak kullanılmış fakat kaynağına bakmalıydım. Bir de ne göreyim, on bir Mayıs'tan beri parçalı Bitcoin toplanılıyormuş, e, dedi kendisi. Burada da zaten, e, S S'lerin kanıtlarıyla birlikte, e, kendisi koymuş.
Ondan sonra buraya kadar her şey kafamda netleşmişti. Asıl mevzu bu cüzdan nereden bu Bitcoin'leri alıyordu bakmalıydım. Baktım ve ne gördüm? Size başta gösterdiğim Binance'ın cüzdanından on bir Mayıs'tan itibaren on iki bin sekiz yüz on iki Bitcoin Luna ile bağlantılı cüzdana gönderilmiş. Burada da zaten, e, kendisi tekrardan S S'lerini teker teker almış, işaretlemiş gördüğünüz üzere. Yani Luna üç yüz on iki Bitcoin harici on bir virgül sekiz yüz otuz dört Bitcoin'e daha sahip. Ve Luna Vakfı bugün verilen raporlarda sadece resmi olarak üç yüz on iki B T C gösterdi, değil mi? Ee, Luna on bir virgül sekiz yüz otuz dört Bitcoin'i neden resmiyete belgelemedi ya da belgelemek istemedi soru işareti kafalarda. Ee, C Z Luna'ya Bitcoin'ler nerede diye sorduğunda neden Binance üzerinde yol izlendiği, izle-, izlendiğini saklandı, e, saklandı diyor. C Z hiçbir haberi yokmuş gibi davrandı burada. Ve kırk bir virgül iki yüz yirmi dokuz Bitcoin'de Luna'dan gelmiş olmasına rağmen. Şimdi arkadaşlar yeni fark edilmiş fakat, fakat C Z hiç ayak yapmasın boşuna diyor. Ben Luna'nın resmi Bitcoin'lerini her hareketini takip ettim. Bu gönderinin, e, alıntılarında tüm hareketler mevcut. Luna'nın resmi rezervlerinde kırk iki virgül beş yüz otuz Bitcoin vardı ve elden ele Binance'a kırk bir virgül iki yüz yirmi dokuz olarak gitti. E, şimdi her ne yapıldıysa ya da bundan sonra ne yapılacaksa C Z bu olaya dahildir. Ben zaten size sürekli ne diyordum? Ee, Luna, Luna'ya büyük bir oyun yapıldı. Bu oyuna kanmayın. Ee, Terra Luna'nın çöküşünün zaten en büyük nedeni, e, Binance'tı. C Z'ydi. Neden? Çünkü C Z U, e, Luna'nın U S T paritesini bitirmek istiyordu. Kendi U S D T coin'ini ön plana çıkartmak istiyordu. O yüzden C Z, e, Luna'ya böyle darbe vurmaya karar verdi ve, e, netleştirdiği gibi de yaptı zaten. Gördüğünüz üzere de canlı canlı şahit olduk. E, bir hafta, e, operasyon oldu Luna'ya ve hala da devam ediyor. Birinci haftasını zaten geride bıraktık. E, U S T'yi bitirdi. Bu U S D T, e, coin'ini ön plana çıkarttı. Zaten zamanında da C Z kendisi dedi, Ethereum alanlar fakirleşecek bilmem ne. Ne oldu? Ethereum fakirleşti mi? Hayır. E, tüm kripto parasının ikinci en büyük kripto varlığı şu anda. Değil mi? O zaman da bu adamlar manipülasyon yapıyordu Ethereum'a da dahi. Anladınız mı? Ethereum şimdi oradan nerelere geldi? Ve aynı C Z, aynı şahıs kendi B N B coin'ine de manipülasyon yapmıştı zamanında. Tamam mı? Düşürmüştü. Sonrasında yirmi x düşürmüştü. Sonrasında pump yaptırmıştı, vurdurmuştu. Manipülasyon yapmaya sürekli devam etmişti. Çünkü kendi çıkarları için. Sonra bu aynı C Z, e, şu anda kalkıyor. E, Terra, e, Terra Luna'nın U S D T paritesini bitirmeye kalkıyor ve e, U S T'yi çökeltiyor. Tamam mı? Kendisi e, diyor ki biz Luna'yı delist ettik. Aradan e, birkaç saat geçiyor. Tamam mı? Ertesi gün sabahına e, C Z Luna'yı U S D T paritesinde coin'de e, listelemeye kalkıyor. E, hani sen delist etmiştin kardeşim? Niye delist ettiğin bir projeyi tekrardan işleme açıyorsun listeleyip? Neden? Çünkü dediğim gibi bu adam e, bu U S D T'den e, para. Yani onu ön plana çıkartmak istedi. Oradan parayı kaldırmak istedi ve bu adamın, tamam mı? E, bu U S D T'si son yirmi dört e, saatte e, on iki milyar e, hacmi ulaştı. Dolar hacmi ulaştı yani arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlamışsınızdır. Yani sürekli bir manipülasyon e, içerisinde kendisi. Sürekli projeyi bitirmeye, Luna'nın üzerine oynamaya devam ediyor. Lakin e, başarılı olamayacaktır. Ve C Z'nin her olaydan haberi de vardı ve olmaya da devam ediyor. Luna ve C Z sosyal medyada birlik gözükmeseler bile beraber hareket ettiklerinin kanıtıdır. Sevgiler. Şimdi e, yani az çok sizlere e, olan olayı anlatmaya çalıştım. Do Kwon ve C Z'nin arasında e, arka planda dönen bir e, savaş var. Anlatabiliyor muyum? Bir oyun var. E, biz bunu bilemeyiz zaten. Bu sızdırılırsa ancak haberimiz olabilir. E, lakin sızdırılan bazı bilgileri ben zaten sizlere e, olan olayları anlatmaya çalışıyorum. Yani şimdi dediğim gibi bu kardeşimizi de tebrik ediyorum ben. Burada güzel bir şekilde elinden geldiğince açıklamış. Dediğim gibi dostlar, burada oynanılan bir oyun var. Tamam mı? Arka senaryoda büyük bir oyun var. Büyük bir oyun dönüyor. Luna bir hafta içerisinde, yani bir iki günde, yani tamam mı, seksen doksan dolarlardan beş sıfır eklediyse, anlatabiliyor muyum? Bu bunun altında bir bit yeniği vardır arkadaşlar. Bakalım, araştırmalarımıza devam ediyoruz. Ee, sizleri bilgilendirmek adına dediğim gibi yani burada yapmanız gereken tek şey e, yani e, panik yapmayın, tamam mı? E, korkuya kapılmayın. E, zararı olan insanlar var, onları anlıyoruz. E, Allah onların yardımcısı olsun. Hmm, ve bu insanlar daha da fazla zararına bir şey yapmasın. Hani bilmiyorum artık ellerinde ne kadar para kaldı. Yorumlardan anladığım kadarıyla çoğu insan batmış durumda e, cidden. E, ama şunu bilin. Bu oynanılan oyun çözülecektir. Bu e, Luna buraya düştüyse e, yani bunu kimse tahmin edemez. Kimse söyleyemez. Ama ve lakin e, Luna tekrardan toplayacağına ben inanıyorum. Toparlanacağına ve yoluna devam edeceğine inanıyorum. Eğer delist olsaydı, eğer ki projenin sahibi, e, C E O'ları bu e, yapılan oyuna yenik düşüp e, Ben tamam bitti artık benden buraya kadar deseydi bu proje zaten delist olmuştu arkadaşlar. Ama ve lakin böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey gerçekleşemedi. Dediğim gibi sarsmaya çalıştılar, yıkmaya çalıştılar, ee, sarsıldılar. Belki e, düştüler ama düştükleri gibi ayağa kalkmasını da bildiler. Yıkılmadılar. Ee, onun için şu anda bu projeyi kurtarmak için ellerinden ne gerekiyorsa e, yapıyorlar ve şunu da bilin. Şimdi burada e, Luna Terra e, batarsa, biterse diğer kripto paralara da güvensizlik olacaktır. Tamam, benim anlatmak istediğim burada bu. Bugün bu yılların coin'i Luna burada batarsa, batmanın eşiğine gelirse, bu oynanılan oyuna karşı çıkmazlarsa e, elbet bir gün Luna'ya gelen bu olay diğerlerinin başına da gelecektir. O baba coinlerden bahsediyorum. Anladınız siz. Ethereum olsun, diğerleri olsun, anlatabiliyor muyum? Onların başına da gelecektir aynısı. Çünkü C Z zamanında Ethereum'la da uğraştı. Ona da atıp tuttu. Ona da manipülasyon yapmaya çalıştı. Bu adam Luna'yı bu hallere düşürdüyse Ethereum'u mu düşüremeyecek? Düşürür abi. Yapar. Aynısını ona da yapar. Bir açığını yakalar yapar. Bu adam kendisini çok akıllı zanneden bir insan. Anlatabiliyor muyum? Ve o yüzden bu oynanılan oyuna şey yapmayın. İnanmayın. Tamam mı? Siz sadece yapmanız gereken tek şey, olur kardeşim elliden almışsındır, yüz dolardan almışsındır. E, bekleyeceksin. Senin yapman gereken tek şey beklemek. Yapabileceğin başka bir şey yok ki zaten. Kay, kaybın var zaten. Kaybetmişsin. Tamam mı? Kaybetmişsin. E şuradan zararına da elindeki malı satarak daha niye çok zarara giresin? Ya sen şunu anlamıyorsun. Satmadığın sürece zararda değilsin kardeşim. Bekle ya. Bir, bir ay, bir buçuk ay, iki ay bir bekle kardeşim. Ya da bir beş ay bekle. Dediğim gibi bu proje ilerleyecek abicim. İlerleyecek. Ya şu anda insanlar yakıma kafayı takmış durumda. Kardeşim o da olacak. O da olacak ama bir anda olmaz. Ya adamlar zaten batmanın eşiğinden geldi. Sırtına büyük bir darbe yediler. Hançer yediler, anladınız mı? Büyük bir kahpeliğe uğradı bu adamlar. Ya şimdi bu adamlar yakmayı mı düşünsün? Onu mu düşünsün, bunu mu düşünsün? Bu adamlar şu anda, tamam mı, para olarak da büyük bir zarara girdiler zaten. Anlatabiliyor muyum? Adamların tabii elbette ki e, hesaplarında paraları vardır. Ama o adamlar en iyisini bilir. Biz bilemeyiz abi. Bu adamlar sonuçta bu projenin C E O'su. Bu projeyi çıkartmışlar, ona göre dizayn etmişler her şeyini. Bu adamlar ne gerekiyorsa e, onu yapacaktır. Buna inanın. Projenin ekibine güvenin.
Anlatabiliyor muyum? Bu adamlar zaten sizin çabanızı, şeyinizi görüyor. Bunun hepsinin farkında. Elinden ne geliyorsa e, yatırımcılarını daha fazla mağdur etmemek adına e, ben e, ne gerekiyorsa onu yapacağını düşünüyorum kendi adıma. <clears throat> Çünkü ben şunu gördüm. Bu beş sıfır eklemişti, tamam mı? beş sıfır eklemişti. Dedim ya ne oluyor arkadaş? Ya bir baktım saatler içinde sabahına iki sıfır silmiş abi. beş sıfırdı bak. iki sıfır silmiş. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, arzına takılmayın. Bu e, token'u yakmaları lazım falan, buna takılmayın. Hepsinin bir zamanı vardır. Şimdi adamların e, yapması gereken daha önemli şeyler var. E, düşünceme göre. Bir onları bir halletsinler. Onların altından bir kalksınlar. Zaten ondan sonra e, ne gerekiyorsa yapacaklardır diye düşünüyorum. Bak ben burada bunu anlatırken de ne güzel görüyor musunuz? Bak alımlar geliyor. Bak yavaş yavaş. Oo, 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 büyük bir alım geldi. Büyük bir alım geldi abi. Gördünüz mü? Bak yukarı doğru vuruyor Allah'ın izniyle. Yükselmeye başladı. Ee, siz sadece sabredin. Şimdi ne oluyor? Bak bakamadım. Bir bakacağım videodan sonra. Kapattıktan sonra. Dediğim gibi sabredesiniz. Sabırlı olasınız. Bu projeye inanasınız. Tamam mı? Diğerlerinin yaptığı gibi e, sırt dönmeyin. Siz zamanında bu projeye inanıp yatırım yaptıysanız, siz yatırım yaptıysanız demek ki bu projeye inanmışsınız. Bu projenin ekibine güvenmişsiniz. O yüzden e, herhangi panik bir satışı yapmayın, bekleyin, araştırın. E, anlatabiliyor muyum? Ondan sonra yolunuza devam edin. E, kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Daha güzel e, bilgilerle umarım inşallah elimden geldiğince sizin karşınıza çıkacağım, videoları çekeceğim. Eğer ki videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen e, kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi e, unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı yazabilirsiniz, fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. E, ya son zamanlarda zaten şahsıma saldıran, bana e, küfürler eden insanlar var. E, hani sanki projeyi ben düşürmüşüm, <laughs> şey yapmışım gibi bana şey yapıyorlar. E, bunlar yanlış arkadaşlar. Ben e, şu piyasada bu kadar olumsuz konuşan insan var. Proje düşüyor, daha da kötülüyor. Sizin moralinizi e, bozuyor. Sizi umutsuzsunuz zaten, daha da çok umutsuzluğa yönlendiriyor. Ama ben buraya gelip araştırmalarım sonucunda sizlere bilgileri aktarıyorum. Güncel bilgileri vermeye çalışıyorum. Burada bir emek sarf ediyorum. Ama gelip bana küfrediyorsunuz. Ee, ve hatta bana e, diyorsunuz ki beni bilmeden, tanımadan e, Luna sana ne kadar para verdi? İşte parayla mı çalışıyorsun? İşte bin takipçili <laughs> kanalın, e, yatırım yaptığı kanalın Luna isyanı. Sana şunu söyleyeyim ben kardeşim. Benim Luna'da yatırımım yoktu. Benim Luna'da yatırımım yok.
Two. Ben daha Luna'ya yatırımımı iki gün önce yaptım. Bu seviyelerden yaptım. Bak buradan ekledim ben. on dört ki şurası. on sekizden on dokuzdan aldım ben de. Anlatabiliyor muyum? Ben burada yatırım yapmadığım, kendi paramı koymadığım hiçbir projeyi hiçbir insana zaten tavsiye etmiyorum. Videosunda e, çekip şöyle yapın böyle yapın demedim demem. Kimse de bana burada para vermiyor. Ben burada tamamıyla kendi araştırdığım bilgileri gönüllü olarak insanlara e, doğruları bilsinler diye, işleri ferahlasın diye elimden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim buradaki e, gayem budur. Aksini iddia eden e, adam varsa da e, boşa konuşur. Anlatabiliyor muyum? Beni yaradan Allah biliyor. Benim yüreğimi, içimi, dışımı biliyor. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz. Bu arada Timuçin abim videosunda bana selam göndermiş. Allah ondan da razı olsun. Ee, çok teşekkür ediyorum. Kendisini takip edin. Ee, çok e, kral bir adamdır kendisi. Ee, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz.